Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel, hoş bir model çıkarttım sizler için arkadaşlar. Yazmamın rengi aslında daha güzel bir yeşili var arkadaşlar. Şu an yine tam rengi belli değil. Şöyle ip numarasını vereyim. Altın Başak yedi yüz elli beş numara. Modelim de şu şekilde arkadaşlar. Kibar, güzel, hoş bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında birkaç tane tığ battısından sonra modelime başladım. Aralarda dokuz tane tığ battısı atladım. Dilerseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Ben model çıkarttığım için çok fazla açmadım. Biraz birbirine yakın oldu. Yine tığ battılarımı üçer zincir ile geçişlerini yapıyorum arkadaşlar. Hemen şunu dokuz taneye tamamlayıp modelime geçeceğim. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Tığ battısını yaptıktan sonra şöyle tığımın üzerine iki kez, üç kez doladım arkadaşlar. Üç kez dolamıştım. Bir tane tığ battısı atlayıp ikincisinden şöyle kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak bütün ilmeklerimi toparladım. Sonrasında dört tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım. Oluşturmuş olduğum yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Dörtlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Bu oluşturduğum trabzanın arasından kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yerden kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Kapattım. üç, iki zincir çektim. Kapattım. dört, iki zincir çektim. Kapattım. beş. Bu şekilde ikişer zincirle beş defa burayı doldurduktan sonra arkadaşlar bir tane de yuvanın içinden şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. Yazmamın ters kısmını çevirdim. İlk baştaki şu iki zincir ile kapattığım yerden arkadaşlar bu sekiz zincirimi sabitledim. Tekrar geri dönüş yapıyoruz. Düzünü çevirdim. İki tane zincirimi çektim. Buradaki yine oluşturduğum zincirimin içinden kapattım. Bir oldu. İki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane burayı aynı şekilde ikişer zincirle doldurdum arkadaşlar. Hemen bir tane de yine yuvamızın içinden kapattım. Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincirimi çektim. Yazmamın tersini çevirdim. Hemen yine bu ilk iki zincirle kapattığım yerden bu on iki zincirimi kapatıyorum. Sabitledim. Tekrar düz kısmını çevirdim. Hemen yine iki zincirimi çekip zincirimin içinden kapattım. Bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de burayı doldurdum arkadaşlar. Bu şekilde yine hemen şöyle birazcık yerimiz kalsın. Hemen dibinden tekrar sabitledim. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi burada küçük örümceklerimizi yapacağız. Şöyle şu büyüklükte, çok büyük olmasın, küçük de olmasın. Şöyle bir örümcek çektim arkadaşlar. Bunu yine yuvamızın içinden kapatıyorum. Aynı uzunlukta ikinci örümceğimi çektim. Sabitledim. Üçüncü örümceğimi çektim. Ve son dördüncü örümceğimi de çekip yuvadan kapatıyorum. Sonrasında hemen şu dibindeki tığ battısından bir tane sabitleyip sonrasında arkadaşlar yine üçer zincirimizi çekerek aradaki tığ battılarımızı kaç tane bırakmak istersek yaptıktan sonra yine modelimizin aynı bu anlattığım şekliyle devam edecek. Yine dokuz taneden sonra tığımızın üzerine üç kez dolayıp bir tığ battısı atlayıp buradaki gibi devam edelim arkadaşlar. Şimdi örümceklerimizi tek tek çekeceğiz. Şöyle ön kısmından tutup uzatıyorum. İkinci örümceğimi de uzattım.
Üçüncü örümceğim ve son dördüncü. Evet. Şöyle hepsini çekerek aynı boya getirdim arkadaşlar. Toplamda dört tane yaptık. Yine şöyle yeşil ipimle devam edeyim. Çiçeklerimizi ipimizi sabitleyelim. Ve buradaki ilk örümceğin içinden kapattım. Örümceğin içinden sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Yine dört tane zincir. Aynı yerden kapattım. İkinciyi yaptım. Tekrar dört tane zincir kapattım. Toplamda üç tane yapacağım. Dörder zincirle şu şekilde. Arkadaşlar bir saniye. Bu şekilde yaptıktan sonra dörder zincirle üç tane kirpiğimi oluşturdum. Arada bir zincir çekip ikinci örümceğimin içinden kapattım. Bakın şöyle. Tekrar burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. dört zincir kapattım. üç tane de buraya yaptıktan sonra yine arada bir tane zincir çekip üçüncü örümceğime geçiş yaptım. Yine dört tane zincirimi çekip burayı da tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, burası da üç tane oldu. Şöyle hemen bir zincirimi çekip en son dördüncü örümceğimden sabitledim. dört zincirimi çekip aynı yerden kapattım. Ve son zincirimi de kapattım arkadaşlar. üç tane de buraya yaptıktan sonra bu şekilde şöyle ipimi bir tane zincir çekip koparıyorum. Şöyle hemen iplerimi temizleyeyim.
Evet. Modelimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Renkleri de çok güzel uydu. Ben çok beğendim. Evet. Bugünkü modelim de bu şekildeydi arkadaşlar. Hem de ütüye gidebilecek bir model. Rahatlıkla ütüsünü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Modelimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.